Herkese selam arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafını, Bitcoin tarafını konuşacağız. Spot ETF başvuruları ne zaman geliyor? Özellikle de Spot ETF başvuruları gelmeden dün özelinde 35 bin dolara kadar yükselen Bitcoin, Spot ETF başvurularının gelmesiyle birlikte tabii ki de buradan bir artı 10 artı 15 bin Bitcoin'e gireceğini düşünüyoruz. Ne zaman geleceğiyle ilgili yorumlarımızı dile getireceğiz. Bitcoin, genel kripto ve şu anda Bitcoin tarafında korku ve açgözlülük endeksi, Fed faiz kararı ne zaman gelecek, Fed faiz kararına kadar ki ekonomik takvim de olmak üzere tüm her şeyi detaylandıracağımız güzel dolu dolu bir video bu videoda sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce inşallah abone olup like atarsanız çok seviniriz. Bir de videoda bahsettiklerimizin hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Son olarak da bir ufak tanıtım yapalım. Botlight USDT madencilik platformu. Aşağıda kayıt linki ve detaylı tanıtım videosu mevcut. Nasıl yapılır videosu. Bizler yaptık, günlük olarak dolar kazanıyoruz. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin kararı, sizlerin takdirine kalmış. Linkler aşağıda, incelemek isteyen dostlarım bakabilirler. Gel gelelim videonun konusuna. Şimdi ilk önce çok fazla konu var arkadaşlar. Adım adım ilerleyeceğiz. Dünkü yükselişi bir önceki videoda konuştuk. Dün gece sabaha karşı 35 bin bandına gelen Bitcoin an itibariyle de yine 35 bin dolar seviyelerini zorluyor arkadaşlar. Burada aslında Spot ETF başvurusu haberi, ticari listeye alınması, bakın. Spot ETF başvurusu onaylanmadı. Altını çiziyorum. Sadece ticari listeye alınması ve Ekim ayı içerisinde onaylanması haberi yayıldıktan sonra sadece bu haberler doğrultusunda Bitcoin buradan 35 bin dolar seviyesine çıktı. Bu sadece bir haberin tetiklemesiyle gerçekleşti. Her zaman söylüyoruz, bu tarz haberler kriptoda çok önemli, grafikleri bile alt üst edecek öneme sahip diyoruz. Yine burada 1,5 yıl sonra, 1,5 yıl aradan sonra Bitcoin tekrardan 35 bin dolar seviyesinin üzerine çıkabildi. Peki bir her şey bitti mi? Kesinlikle bitmedi. Burada Spot ETF başvuruları dedik. Spot ETF başvurularıyla birlikte buradan artı 10 bin Bitcoin'e yazar arkadaşlar. Artı 10 bin dolar Bitcoin'e yazar. 35-36 dolar, 36 bin dolar bandına kadar çıktı Gate.io borsasında. Artı 10'la ne yapar? 46-47 bin dolar bandını Bitcoin çok rahat bir şekilde görebilir. Spot ETF başvurularının onaylanacağı söylentileri çok ciddi yayılmaya başladı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bugün yarın bir sabah uyandığımızda 40-45 bin dolar bildirimi telefonunuza gelirse Bitcoin'de hiç şaşırmayın. Bunun da bilgisini verelim. Öte yandan Son 24 saatte neler döndü kriptoda? Hemen vadeli kaldıraçlı işlemlerle başlayarak anlatayım. 24 saatte 16 milyon dolar long, 106 milyon dolar long, 295 milyon dolar short pozisyonu likit edildi. Shortçular halen inatla short basmaya devam ediyorlar ama piyasanın tersine esen rüzgara kapılmaları arkadaşlar, bakın altını çizerek söylüyorum, piyasanın tersine yapılan işlem. Ters esen rüzgarlar bazen elinizdekilerden edebilir. Sizi yarın bir gün bir ETF başvurusu geldiğinde, bununla birlikte bir pump geldiğinde de burada short açmak ne kadar mantıklı sorusunu düşündürüyor açıkçası, insanın beyninde bunu düşündürüyor. Burada ciddi bir rakam ya. 300 buradan da 100 desek 400 milyon dolar son 24 saatte sadece likit edildi. Bu paralar nereye gitti? Tabii ki de Bitcoin'e gitti. Öte yandan grafiklere geçmeden önce genel dominasyona bakacağız, yorumlara bakacağız, ekonomik takvime, FED faiz kararına bakacağız ama Bitcoin halving geri sayacı. CoinGecko'da bulabilirsiniz. 183 gün gösteriyor. 183 gün sonra Bitcoin halving yani yarılanması başlıyor arkadaşlar. 183 gün kaldı Bitcoin halvingine. Bunu da bu CoinGecko'nun Bitcoin halving sayacını takip edin. Buradan halving'e ne kadar kaldığını görebilirsiniz. Şimdi halving öncesi yükselişler olacak dedik. Şimdi burada bir roadmap yapacaksak, biz eğer yol haritası çizeceksek nedir? Spot ETF başvurularının onaylanması ilk adımımız. Daha sonra Bitcoin halving'i, en sonda boğa sezonu. Zaten spot ETF başvurularının onaylanmasını geçin. Onaylanma haberi bile, ticari listeye alınma haberi bile bu kadar etki yaratıyorsa yarın bir gün onaylanmasıyla birlikte bir pump, ikinci yüksek pump'ı da Bitcoin halving ile birlikte yaşayacağız. Kripto camiası olarak zaten 2-2,5 yılın acısını biz bu boğa sezonunda inşallah 3-4 aylık ya da 5 aylık bir süreç içerisinde çok güzel atlatmak istiyoruz. İzleyicilerimizle birlikte sizler de mutlaka bizleri takip edin. Bu boğa sezonu geldiğinde de çok güzel bir şekilde, kazançlı bir şekilde bu boğa sezonunu geçirelim. Dedik halving'den bahsettik. Geri sayacını anlattım. Oradan da takip edebilirsiniz. Mikro strateji şirketi arkadaşlar. Sadece MicroStrategy şirketi şu anda gerçekleşmemiş karı 745 milyon dolarlık bir kar elde etti MicroStrategy. Bitcoin'in bu yükselişiyle birlikte 745 milyon dolarlık bu paralar tabii ki de geri dönüş sağlayacaktır. Peki altcoin'lere ne oldu hocam diyorsunuz. Çok yorum gelmiş. Altcoin'lere ne oldu? LUNC niye yükselmiyor? Altcoin'ler neden yükselmiyor? Piyasa arkadaşlar, yani yatırımcı bu yükselişi beklemiyordu. Yani şok etkisi yarattı şu anda. Şok etkisi olduğu için yatırımcı da ne yapacağını bilmiyor altcoin tarafında. Çünkü Bitcoin piyasa dominasyonu %54'e vardı. %54,5'lara çıktı Bitcoin piyasa dominasyonu. Bununla birlikte tabii ki de bu para altcoin'lere yansıyacaktır ama yatırımcı şu anda olayın şokunda. Henüz saat erken. Türkiye saatiyle sabah sularında, sabah 5-6 sularında 35 bin doları zorladı. İnsanlar işine gücüne gitti.
Burada aslında biraz daha gün içerisinde piyasalarda tam oturan bir senaryo görebiliriz. Bitcoin'in 35.000 dolar seviyesi üzerinde tutunmasıyla birlikte. Bunun da altını çizelim ki tutunacak gibi de duruyor. 35.000 dolar seviyesi üzerinde tutunmasıyla birlikte gün içerisinde 1-2 gün içerisinde de olabilir. Bugün içerisinde de olabilir. Altcoin'lere yansıyacağını düşünüyoruz bizler bu paranın. Öte yandan Bitcoin'in hacmi şişiyor. Bakın hacim artışı yükselişi temsil eder. Hem yükseliş hem düşüşü ama hacim artışı varsa bir yerde %80 %90 yükseliş de vardır. %187 hacim artışı, 49 milyon dolarlık bir hacim artışı. Şu anda volümde ikinci rankı 2, market değerinde rank 1'de Bitcoin. Bitcoin tarafı tam gaz rüzgar arkasına aldı. Yükselişler gelirse şaşırmayın, onları da söyleyelim. Dominasyonundan bahsettik. Bitcoin halving sayacından bahsettik. Buraları kapatıyoruz. Burada arkadaşlar zaten şu anda ekonomik takvimde bugün özelinde bir şey yok ama 1 Kasım'da, bakın 1 Kasım'da yani bir hafta bir gün sonra FED faiz kararı geliyor ve sabit kalması %97 oranında sabit kalacak. FED faiz kararı %97 oranında sabit kalacak. Bugün günlerden salı, yarın FED Başkanı Powell konuşacak. Yarınki saat 23'te Türkiye saatiyle 11'de FED Başkanı Powell konuşma yapacak. Onu da takip ediyoruz. Korku ve açgözlük endeksinde yeşildeyiz, 68'deyiz şu anda. Korku ve açgözlülük endeksinde bu da çok önemlidir. 68 olması, şu anda insanlar açgözlülük yapıyor. Yani deli gibi Bitcoin'e giriyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani satış baskısı yok, stres yok. Sadece Bitcoin alıp satıyorlar şu anda ve ciddi karlar elde ediyorlar piyasanın bu yükselişinden. Bunların hepsi tabii ki de bir çuvala koyduğunda ne oluyor? Bu Bitcoin artacak. Başka yolu yok. Onu söyleyelim. Gel gelelim diğer şöyle gözümüzden kaçan bir şeyler var mı anlatmadığımız notlarımız arasında. Yine kontrollerimi sağladım, yok. Son olarak yorumumu da şu şekilde dile getireyim. Piyasalar bu yükselişi beklemiyordu. Yatırımcı bu yükselişi beklemiyordu. Aslında piyasalar bunu bekliyordu da yatırımcı beklemiyordu. O yüzden bir şok etkisi yarattı. Bunun düzelmesi 1-2 gün sürebilir. Gün içerisinde de altcoin'lere bu para yansıyacaktır. Öte yandan Bitcoin'in 35.000 dolar seviyesi üzerinde tutunmasıyla birlikte, özellikle spot ETF başvurularının onaylanmasıyla birlikte Ekim ayı içerisinde son bir hafta kaldı Ekim'in bitmesine. Burada arkadaşlar çok ciddi bir pump olayıyla karşı karşıyayız. Aman dikkat edin, sabırlı olun, az kaldı, çok az kaldı ve hep birlikte bu süreci güzel bir şekilde atlatalım. Linkleri, aşağıdaki linkleri incelemeyi unutmayın. Botlight USD madencilik platformu ile ilgili linkleri. Öte yandan Telegram grubumuza da mutlaka gelin. Yorumlarda yorumlarınızı yazın. Abone olun. Bizler için oldukça önemli. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.